Bu cümle çok önemli bir cümle.
Evet.
Eğer biz Kur'an dışı vahiy olduğu iddiasını ileri sürersek, bir sözün Allah'ın sözü olup olmadığını cerh ve tadil ulemasının içtihadına bırakmış oluruz. Allah'ın sözü olup olmadığı içtihada kalmış bir şey midir? Bir, yani Kur'an'daki ayetlerin ayet olduğu içtihatla mı belirlendi?
Hayır, evet.
Kur'an'daki ayetlerin vahiy olduğu cerh ve tadil ulemasının içtihadına mı kaldı? Kim cerh ve tadil uleması? Hadisleri nakleden zincirdeki ravilerin, rivayet eden şahısların, kişilerin ömürlerini inceleyen, işte bunlar da adalet ve zapt diye bilinen kurallara uygun mu?
Ravileri. Evet.
İyi de şunu söyleyeyim. Bir cerh ve tadil aliminin bu adil dediğine öbürü değildir, gayet rahat diyebiliyor. Onun içindir ki Buhari'nin 600 ravisini güvenilir bulduğu, 400 raviyi Müslim güvenilir bulmamıştır. Müslim'in güvenilir bulduğu 600 raviyi de Buhari güvenilir bulmamıştır. Onun için ikisi aynı hadisleri sahih ilan etmemiştir. Onun içindir ki müttefekun aleyhler var.
Evet.
Yani müttefekun aleyh, yani ikisinin üzerinde ittifak ettiği hadisler var, etmedikleri var. Çünkü sahih bulmamıştır.
Hocam.